Devam ediyoruz arkadaşlar. Her birinin fiyatı tam sayı olan en az 5 TL, en fazla 20 TL değerinde ürünlerin bulunduğu bir mağazada alışveriş yapan Celil'in alışverişi ile ilgili aşağıdakiler biliniyor. Her bir çantada fiyatları birbirinden farklı birer ürün vardır. Tamam. Çantada bulunan ürünlerin fiyatları toplamı 53'tür. Peki, bu biraz önemli duruyor. Mağazada bulunan en ucuz ve en pahalı ürünlerden almamıştır. Tamam. 5 TL'lik ve 20 TL'lik ürün yok. Demek ki ürünün fiyatı zaten 20 TL olamaz. O gitti. Celil'in aldığı ürünlerden herhangi ikisinin fiyatı ardışık tam sayı değildir. Şimdi arkadaşlar 5'ten büyük 20'den küçük fiyatlar alacağız biz. Bir ardışık olmadığı için şöyle bir şey yapalım arkadaşlar. Çiftleri düşünelim. 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18. Sonra bir de tekleri düşünelim. 7, 7, 9, 11, 13, 15, 17 ve 19. Şimdi arkadaşlar adam en pahalı ürünün fiyatını soruyor ve en fazla olmasını istiyor. Hani neydi? Toplamları sabit sayılarda diğerlerini en küçük seçersem ben en fazla olanı bulmuş oluyordum. Dolayısıyla ya bunu seçeceğiz ya bunu seçeceğiz arkadaşlar. Şimdi 6, 8, 10'u seçelim. 6 artı 8 artı 10 artı 12 artı bir de bilmediğimiz bir ürün, en pahalı ürün eşittir 53 TL olacak. 18, 18 de bu 36 artı x eşittir 53. 36'yı karşıya atarsak x eşittir 17 bulunur. Evet. Şimdi cevap 17 olabilir. Bir de öbür ihtimali düşünmemiz lazım. Ona da bir bakalım. Neydi? 7 artı 9 artı 11 artı 13. Bir de fiyatını bilmediğimiz ürün. 20, 20 de bu 40. 40 artı x eşittir 53 olacak. X buradan 13 çıkar. 13 seçemeyiz. Fiyatlar birbirinden farklı. Demek ki cevabımız 17 olacak. Devam. ABC birbirinden farklı pozitif tam sayılar olduğuna göre ifadesinin en büyük değeri kaçtır? Neyin en büyük değerini soruyor? 4 bölü A artı 8 bölü B artı 13 bölü C. Şimdi bakın bunlardan pardon 13 bölü C. Bunlardan bir tanesine 1 vermem gerekecek arkadaşlar benim. Bunlardan bir tanesine 1 vereceğim. Ama hangisine 1 vereceğim? Şimdi Buna 1 versek 4 oluyor. Buna 1 versek 8. Demek ki C'ye 1 vereyim ki en büyük istiyoruz ya değeri. Dolayısıyla C'ye 1 verdik. Peki. O zaman B'ye de yine verebileceğim kadar küçük vereyim. 2 vereyim. A'ya mecburen ben 3 veremiyorum. Çünkü sonucu tam sayı istiyor. 4 vereceğim. Ne oldu buradan? 1 artı 4 artı 13 eşittir 18 oldu cevabımız. Evet, 18'miş. Devam ediyoruz. Şimdi farklı bir soru. X ve Y tam sayılar. Bak, X ve Y tam sayılar olduğuna göre bu koşula uygun kaç farklı X, Y sıralı ikilisi vardır? Şimdi X eşittir 3 artı 10 bölü Y diyoruz arkadaşlar. Bu tam sayı biliyoruz. Bu da tam sayı biliyoruz. O zaman bunun da mecburen tam sayı olması lazım. Dolayısıyla buradan ne diyoruz? Y'nin 10'u bölmesi lazım. 10'u bölen sayılar ne? 1, 2, 5 ve 10 var arkadaşlar. Dikkat edin, X ve Y tam sayı demiş. Dolayısıyla eksi 1, eksi 2, eksi 5 ve eksi 10'u da seçebiliriz. Şimdi adam bizden X virgül Y sıralı ikilileri istiyor. O zaman 1, 2, 5, 10, eksi 1, eksi 2, eksi 5 ve eksi 10 dersek arkadaşlar. Burada Y1 ise X 13, Y2 ise X 8 diye devam edip gidecek arkadaşlar. Yani buradaki 8 değer için burada X de 8 değer olacak. Cevap dolayısıyla 8 tane sıralı ikili buluruz diyeceğiz. Evet, geldik yine başka bir soruya. Bu tarz sorularla da sık sık karşılaşacaksınız. Şimdi arkadaşlar bu sorularda ne yapmak lazım? 2y artı 20'yi ne yapacağız? Y eksi 2'ye bölelim. Çünkü biz farklı bir gösterim istiyoruz. Burada 2y, y dolayısıyla 2 kere var. 2y eksi 4 olur. Bunu bundan çıkarıyorum. Bakın çıkarıyorum. 2y'den 2y çıkarsa 0. 20'den eksi 4 çıkarsa artı 24 eder. Bak eksi eksi artı yapar bu. Anladık mı arkadaşlar? Dolayısıyla artı 24. Yani şöyle demeye çalışıyorum. Ben bu ifadeyi şu şekilde yazabilirim. X eşittir 2 artı 24 bölü y eksi 2 diye yazabilirim. Buradan sonra arkadaşlar ne yapacağız? 24'ü bölen sayılar. 24'ü bölen sayılar yalnız doğal sayı diyor arkadaşlar. Dolayısıyla 24'ü bölen sayılar 1, 1, 2, 3, 4, 5 yok, 6, 8 var, 12 var ve 24 var. 24 var. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Evet, bu da 8 tane olacak. Peki hocam eksiler yok mu? Tamam, eksi 1 var, eksi 2 var, işte eksi 3 var ama arkadaşlar burada mesela diyelim ki y eksi 2'ye eksi 1 dedik. Eksi 1 olursa bu eksi 24 olur. X'in doğal olmasıyla çelişir. Dolayısıyla cevabımız 8 deyip geçiyoruz arkadaşlar.
Evet, yine farklı bir soru. A, B, C negatif tam sayılardır demiş. A artı B artı C toplamı en çok kaçtır? En çok kaçtır? Dikkat edin, öncü bilgi. Negatif tam sayılar. Pekala. Şimdi içler dışlar çarpımı yapalım arkadaşlar. Ne olur? Ne olur? 5A eşittir 2B olur. Birinciden bu geldi. Peki ikinciden ne gelir? 3C eşittir A olur. Pekala. Şimdi arkadaşlar burada A var. Burada 5A var. Ortak olanlar A'lar, doğru mu? Dolayısıyla ne yapacağız? A'ları eşitlemeye çalışacağız. Şu ifadeyi 5 ile genişletelim. Ne oldu? 15C eşittir 5A. 5A da eşittir 2B idi. Şimdi arkadaşlar buradan sonra ne yapacağız? Şimdi görmediniz ama o OKEK bilenler bu tür sorularda bu 15, 5 ve 2'nin OKEK'ini alsın. 30 bulacaktır. 30K diyeceğiz arkadaşlar. 30K diyeceğiz. Pekala 30K ise bunların ortak katı, yani hepsi birbirine eşitse ben bunları da 30'un katı olan 30, 60, 90, o yüzden K orada bir değişken, bilmiyoruz. Dolayısıyla 30K olacaksa ben burada C'ye 2K diyeceğim. A'ya 6K diyeceğim. B'ye de 15K diyeceğim arkadaşlar. Şimdi ABC'nin en büyük değerini istiyor ve negatif. Dolayısıyla negatif sayılarda en büyük değer hani eksi 1'dir ya en büyük değer. Dolayısıyla K'ya arkadaşlar eksi 1 vereceğiz. 2K, 6K daha 8K, 15K daha 23K. K'ya da eksi 1 verirsem 23 çarpı eksi 1 eşittir eksi 23 buluruz. Evet. Sorumuzun cevabı neymiş? Eksi 23'müş. Devam ediyoruz. A, B, C birer tam sayı demiş ve bir eşitlik vermiş. A, B, C toplamının iki basamaklı kaç farklı değeri vardır diyor. Şimdi şunu bir yazalım. 2A eşittir 3B. O da eşittir 4C dedik arkadaşlar. Şimdi yine az önceki soru gibi hem 2'nin hem 3'ün hem de 4'ün katı olan, dikkat edin, 12 mi var? Yani ben buraya 12K diyeceğim. Dolayısıyla 12K ise A ne olur? 6K. B ne olur? 4K. C ne olur? 3K. Bizden ne istiyor? ABC toplamının iki basamaklı kaç farklı değeri vardır? Toplayalım. 6, 10, 13. 13K dedik arkadaşlar. Dolayısıyla ben burada K'ya değer vereceğim. 1 versem 13. 2 versem 26. 3 versem 39. 4 versem 52. 5 versem 65. 6 versem 78. 7 versem 91. 8 versem 104. İki basamaklıdan çıktı. Dolayısıyla ABC toplamının iki basamaklı 2, 4, 6, 7 tane değeri varmış. 7 tane.
Evet, bu da bitti. Devam ediyoruz. A, B, C pozitif tam sayılardır. Olduğuna göre A, B, C toplamı en çok kaçtır diyor. En çok. A çarpı B kaçmış arkadaşlar? 12. B çarpı C kaçmış arkadaşlar? 16. Şimdi burada dikkat edin. Hani çarpımları verilip toplamının en büyük değerini istiyorsa sayıları birbirinden uzak seçiyorduk. Pozitif de demiş özellikle. Şimdi arkadaşlar B ikisinde de ortak. Dolayısıyla B'ye 1 versem, 1 versem A ne olur? 12'ye 1. B ne olur? 16'ya pardon B, C ne olur? 1'e 16. A eşittir 12, B eşittir 1, C eşittir 16. Toplarsak 28 ve 29 buluruz arkadaşlar. Evet. Bulmuş olduk cevabımızı. Devam. X, Y, Z pozitif tam sayılar olduğuna göre X, Y, Z toplamının alabileceği en küçük değer kaçtır diyor. Şimdi arkadaşlar X eksi Y 1'miş, X eksi Z 4'müş. Şimdi X eksi Z eşittir 4 ise burada değer vereceğiz arkadaşlar. Z'ye 1 versem pozitif diyor ya. X eksi 1 eşittir 4. X buradan ne çıkar? 5 çıkar arkadaşlar. Sonra 5 eksi Y eşittir 1'miş. O zaman Y eşittir 4 olur arkadaşlar. Evet. Pozitif tam sayılar ve toplamının alabileceği en küçük değer. Z 4, Y 4, X 5. Evet, X 5. Pardon, Z1, Z1 özür. Z'ye 1 vermiştik arkadaşlar. Z1. Tamam. Z1, Y4, X 5. Toplarsanız arkadaşlar 10 olur bizim cevabımız. Devam. ABC birer tam sayıdır diyor. Buna göre ifadesinde falan filan sonucu kaç artar? Şimdi arkadaşlar bizim ifademiz ne? 3A artı 2B eksi 4C. Peki A'yı diyor 4 artır. O zaman 3 çarpı A artı 4 yazalım. B'yi 6 azalt. B'yi 6 azalt. Artı 2 çarpı B eksi 6 yazalım. C'yi de 2 azalttı. Eksi 4 çarpı C eksi 2. Peki bunu içeriye dağıtalım. 3A artı 12 artı 2B eksi 12 eksi 4C artı 8. Şimdi şu eksi 12 bu artı 12'yi götürür arkadaşlar. Ne oldu? 3A artı 2B eksi 4C artı 8. Benim ilk ifadem buydu. Son ifadem bu. Fark ne? Şuraya kadar her şey aynı, ekstradan artı 8 var. Demek ki 8 artmış arkadaşlar. Sıradaki soruya geçelim. Evet.
Şimdi ne yapmak lazım arkadaşlar? Diyor ki 3 tane farklı boyutta kutu var. Yan yana dizilişleri ve uzunlukları verilmiştir ve tam sayıdır diyor. Buna göre y değeri hangisi olabilir? Şimdi şu ortanca kutucuklara A diyelim, A diyelim. Küçüklere B, B, B diyelim. Büyüğe de C, C diyelim. Tamam mı arkadaşlar? Yukarıda 3B artı ya da baştan yazalım. 2A artı 3B artı 2C eşittir x'miş. Aşağıda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6B, 6B artı 1, 2. Evet, A ve C. A artı A artı C eşittir yine x'miş. Bunlar birbirine eşitse arkadaşlar. Yani 6B artı A artı C eşitmiş 2A artı 3B artı 2C'ye. Şimdi A ve C'yi karşıya, B'yi buraya atarsak bak. 6B eksi 3B eşitmiş 2A artı 2C eksi A eksi C. Ne oldu? 3B eşittir A artı C oldu. Şimdi A artı C'yi 3B bulduk. Başka da bir şey bulmadık. Y değerini soruyor. Şimdi arkadaşlar A dediğimiz şey ortanca kutuydu. C dediğimiz şey büyük kutuydu. B dediğimiz şey de küçük kutu. O zaman B artı A artı C'yi istiyor. A artı C'yi ben 3B buldum. Dolayısıyla bunun yerine 3B yazarsam 4B'yi istiyor. Arkadaşlar yani bize kısaca diyor ki soru. Şıklardan hangisi 4'ün katıdır diyor. Şıklardan hangisi 4'ün katı? 156 4'ün katı arkadaşlar. Evet. Aşağıda verilen 9 birim kare içerisine birer pozitif tam sayılar yerleştiriyor. Evet. Satırların sağında bulunan sayılar o satırda bulunan kutular içerisindeki sayıların çarpımına eşittir. Evet. İkinci sütundaki elemanlar birbirine eşit olduğuna göre birinci ve üçüncü sütundaki elemanlar toplamının en büyük ve en küçük değerinin toplamı kaçtır? Şimdi arkadaşlar şurası önemli. İkinci sütundaki elemanlar birbirine eşittir diyor. Yani buralar A, A, A oluyor. Birer pozitif tam sayı birbirinden farklıdır falan demiş mi? Dememiş arkadaşlar. Dolayısıyla bakın üçüncü satırdaki sayıların çarpımı ne? 36. Özür. 36. Dolayısıyla ben 1'e 36, 1'e 48, 1'e 60 dersem, 60 dersem. Dolayısıyla şunları da A, A, A'ları da 1, 1, 1 desem. Çünkü hala bakıyorum. Yani birbirinden farklı dememiş. Sıkıntı yok o zaman. Aynı seçebiliriz.
Üçüncü sütundaki elemanlar toplamının en büyük ve en küçük değerinin toplamı. Şimdi en büyük değer arkadaşlar dikkat ederseniz burası 36, 48 ve 60 toplarsak 14'ün 4'ü elde var 1, 7, 8, 14. Evet, 14. Tamam. 144'müş. 144. En büyük değeri 144. Peki en küçük değerine bakalım. En küçük değerine bakalım. Bu durumda da şöyle olur arkadaşlar. Buralar 36, 48 ve 60. Buralar 1, 1, 1 olur. Dolayısıyla toplamı 3 olur. 3 olur. Bunların da toplamını istiyor değil mi? Evet. Dolayısıyla 147 olur bizim cevabımız. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Sıradaki soru. Aşağıda verilen 4, 5, 6, 7, 8 puan tabelalarının bulunduğu bir kaleye 4 penaltı atışı yapılacaktır. Her bir tabelaya isabet eden atış sonunda tabelada yazan puan kazanılmaktadır. Yapılan 4 atışın da tabelalara işaret ettiği bilindiğine göre kazanılan puanın alabileceği kaç farklı değer vardır? Şimdi arkadaşlar bu tarz sorularla da karşılaşacaksınız soru bankasında. Yani ben mümkün mertebe görebileceğiniz bütün soru tiplerini seçmeye çalıştım ama temel kavramlar soru portföyünün en geniş olduğu konudur. Ne yaparsak yapalım yeni tarz sorular göreceksiniz. İlk defa gördüğünüz soru tipleri olacak. Dolayısıyla her şeye hazırlıklı olmak lazım ama yine de soru tiplerini yavaş yavaş anlaya anlaya diğer soru tiplerine, görmediğimiz soru tiplerine de hazırlıklı olacağız. Şimdi ne diyor soru? Şimdi arkadaşlar alabileceği kaç farklı değer var? Atışı yapan kazanılan puan olarak puanın alabileceği kaç farklı değer var? Şimdi en şanssızını düşünelim. Her attığı 4 puan olsun. Her attığı 4 puan olsun. Dolayısıyla ne olur? 16 puan alır. Bir de en şanslısını düşünelim. Her attığı 8 puan olsun. Her attığı 8 puan olsun. Ne olur? Dolayısıyla 32 puan alır. Peki bu adam bu aralıktaki diğer puanları alabilir mi? Düşünelim. Mesela diyelim ki 20 puan alacak. 20 puan alacak. Düşünelim. 6 aldı. 6 aldı. 12. 4 aldı. 4 aldı. Bakın ne oldu? 20 aldı. Yani demeye çalıştığım şu. Buradaki bütün aralıktaki bütün puanları alabilirler. Dolayısıyla alabileceği puanlar 16 ve 32 dahil 16 ile 32 arasındaki terim sayısı yani 17 tane olur arkadaşlar. Cevap 17 olacak. Peki devam edelim sıradaki soru. ABC tam sayılar. Biraz küçük kalmış ama şuradan göstereyim. ABC tam sayılar. Şimdi 3A eşittir 4B, o da eşittir 5C diyor arkadaşlar. Olduğuna göre 3A Ya da azıcık aşağı yazalım. 3A eksi 2B eksi C ifadesinin uzatmayalım, alabileceği iki basamaklı en küçük sayı kaçtır diyor. Evet, en küçük sayı. A, B, C tam sayılar demiş. Güzel. Güzel. Şimdi arkadaşlar dikkat edin. 3, 4 ve 5'in OKEK'i nedir? OKEK'i nedir? Yani ortak katını, hepsinin katını soruyorum ve en küçük olmasını istiyorum. 60 arkadaşlar. Yani ben buna 60K dersem A ne olur? 20K. B ne olur arkadaşlar? 15K. C ne olur arkadaşlar? 12K olur. Pekala. Şimdi bu adam bu değeri istiyor bizden yalnız. Dikkat edin. O zaman yazalım. 3 çarpı A yani 20K eksi 2 çarpı B yani 15K eksi C yani 12K. Ne yapar bu? 60K eksi 30K eksi 12K. 42. 60'tan da 42 çıkartırsam 18K yaptı. Pekala. Şimdi biz neyi arıyoruz? Bu ifadenin, yani şu ifadenin, şu toplamın, yani onun sonucunda 18K bulduk ya. 18K'nın alabileceği iki basamaklı en küçük sayı. En küçük iki basamaklı tam sayı olacak. 18 çarpı K'ya ben eksi 5 versem ne olur? Eksi 90 buluruz. Cevap A şıkkıymış.